Ayrıntıları konuşacağız. Süleyman Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Merve Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi bu süreçte aslında ticaret dengesi noktasında özellikle Amerika ile Çin arasında bir takım gerginlikler yaşandı. Bu gerginlikte son dönemde özellikle Donald Trump'ın hamlelerine karşı Çin'in de karşıt cevaplar verdiğini görüyoruz. Burada yeni dönemde özellikle Trump'ın yeniden başkan seçilmesi durumunda nasıl bir senaryo masada olacak Çin'le gerginlikler noktasında?
Mevcut alınan dış ticaret önlemlerine yönelik politikalar devam eder Merve Hanım. Burada tabii ki sadece Çin'den Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı 550 milyar dolarlık ithalatın 500 milyar dolarlık kısmına yakın ilave gümrük vergileri konuldu ama bunlar devam eder. Aynı zamanda tarife dışı engeller de koydu Amerika hükümeti. Esasında Joe Biden da seçim kampanyasında Çin'le ilgili de bu politikaların devam edeceğini ama soft bir şekilde devam edeceğini cümle aralarında belirtiyor. Aslında bu artık Amerikan devlet politikasına dönüşmüş vaziyette. Yani şu yurt dışından yanlış anlaşılmamalı veya Türkiye'den baktığımızda yanlış anlaşılmamalı. Amerika Birleşik Devletleri'nin seçim sonuçları ne olursa olsun Çin'e yönelik, çünkü Çin artık Amerika Birleşik Devletleri kamuoyunun ortak ötekisi haline geldi. Yani Demokrat başkan da seçilse, Cumhuriyetçi başkan da seçilse bununla ilgili Çin'e yönelik önlemler devam eder ama bunun sadece söylem tarzı değişir. Yani bu güçlü bir söylemle mi devam eder yoksa yumuşak bir söylemle mi devam eder noktasında sadece tarz değişir. Bu anlamda tarife dışı engelleri de özellikle inceliyoruz biz. Amerikan Posta İdaresi bile Çin'den gelen bütün hızlı kargoların önüne geçmek için Çin Posta İdaresi'nin dumpingli uygulamalarını ortadan kaldırdı. Yani artık ucuz AliExpress Amerika Birleşik Devletleri'nin her yerinde dağıtım yapamıyor. Çinli önemli şirketlerin FDA onayları iptal edildi. Efendime söyleyeyim, Amerikan üniversitelerindeki birçok noktada Çin enstitülerinin lisansları iptal edildi. Çalışanları sınır dışı edildi. Yani aslında bu topyekun bir konu haline dönüştü. Dış ticaret açığıyla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nin artık kaygıları bunu geçti. Bu bir ulusal güvenlik sorunu haline gözüküyor. Özellikle pandemi döneminde Amerikan kamuoyunun tamamı Çin'e yönelik ortak öteki bakış açısına haiz. Keza daha önceden Avrupa Birliği bileşenlerinin, transatlantik bileşenlerinin de bu noktada Amerikan kamuoyuyla aynı düzlemde, aynı enlemde hareket ettiğini gözlemlemeye başladık.
Peki burada biraz aslında Joe Biden tarafını da sormak isterim.
Açıklamalar da bu yöndeydi.
Yani şimdi iki karşıt görüş var burada. Yani Donald Trump Çin'e karşı bir politika yürütüp burada Amerikan ekonomisini güçlendirmeye çalışırken Joe Biden'ı da sanki Çin'e destek vermekle suçluyor. Yani Joe Biden tarafının bakışını nasıl görüyor iş insanları orada?
Şimdi özellikle eyalet ve hükümet alımlarında, eyalet alımlarında Joe Biden da Amerika menşeli mallar alacağını söylemeye başladı. Yani o da sanki bu noktada Çin'le ilgili Çin dış ticaret savaşlarını sonlandıracağına yönelik herhangi bir açıklaması yok. Neticede bu bir iç politika konusu, iç siyaset konusu ama taraflar birbirlerinin farklı konularda, farklı şekillerde bu anlamda tabii ki seçim atmosferinde güçlü söylemleri var, zayıf söylemleri var. Bu noktada birbirlerini suçladıkları konular oluyor ama Joe Biden'ın da seçildiğinde Çin'e yönelik, ticareti açacağına yönelik herhangi bir söylemi söz konusu değil. Başkan Trump'ın bu noktada şu söylenebilir. Aynı güçlü söylemlerle devam eder mi? Hayır, demokratların tarzı zaten aslında biraz daha soft bir noktada, daha diplomatik bir üslup kullanırlar. Esasında Çin'le müzakereler zaten aslında bu noktada Başkan Trump döneminde değil, Başkan Obama döneminde başladı. Başkan Trump döneminde zirveye ulaştı. Yani Çin ticaret anlaşmasının revize edilmesi, gözden geçirilmesi, Amerika yılda 1 trilyon dolar dış ticaret açığı veriyor Merve Hanım. Bu sürdürülebilecek bir dış ticaret açığı değil efendim bu noktada.
Evet.
Bununla ilgili tedbirlerini almak zorundalar. Keza altyapı sorunları, telekomünikasyon ve efendime söyleyeyim özellikle internet bilişim şirketleri, yüksek teknoloji şirketlerinde de bir güvenlik kaygısı söz konusu. Eğitim öğretim işbirliğinde de bir güvenlik kaygısı söz konusu.
Burada peki Çin'in son dönemde verdiği karşılıklar Amerikan şirketleri tarafından nasıl okunuyor? Yani biz önümüzdeki yani bu yıla kadar, belki aslında bu yıla kadar demek daha doğru olur. Çünkü işte birinci faz anlaşması imzalandı. Bu sene bir ikinci faz beklerken yani bu salgın döneminde Amerika tamamen Çin'i suçlayan bir politikaya gitti ve yani bu süreç geçtikten sonra biz Çin'e bunu çok ağır ödeteceğiz dedi. Sonra biz Çin'in geri hamle yapmadığını gördük. Yani Amerika bir yaptırım yapıyor, Çin karşılığını veriyor. Şirketler tarafında da aynı şekilde. Çin'in tutumu değişti biraz burada. Yani bu Amerika tarafında nasıl okunuyor?
Tabii ki burada neticede bu diplomaside olsun, ticarette olsun karşı önlemler alınmaya başladığı zaman mütekabiliyet esası çerçevesindedir. Çin uzunca bir dönem Dışişleri Bakanlığı eliyle olsun, kendi siyasi bileşenleri eliyle olsun sürekli ortamı yumuşatmaya çalışan yaklaşımları söz konusuydu. Daha uzlaşmacı, Amerika Birleşik Devletleri'nin kendilerine olan bakış açısında daha bir soft dil kullanması istiyorlardı. Daha diyaloğa açık gözüküyorlardı ama son zamanlarda özellikle bu konu Hong Kong'da kırıldı Merve Hanım. Hong Kong'daki Çin yönetiminin, Hong Kong yönetiminin ağır baskılarının neticesinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Hong Kong'un önemli özelliklerini iptal etmesi ve onunla ilgili yöneticilere yaptırım kararı alması bu anlamda Çin'i de birçok noktada köşeye sıkıştırdı. Bildiğiniz gibi Hong Kong Pasifik'in en önemli finans merkezi noktasında.
Evet.
Özellikle orada olaylar başladı zaten. Yani bu ticaret savaşları artık tek başına değil, bunun birçok bileşeni oldu. Güney Çin denizindeki Çin'in ısrarlı yaklaşımları bu bileşenlerde rol alıyor. Hong Kong'daki politikaları bu bileşenlerde yine rol alıyor. Birinci faz anlaşmasında özellikle Amerikan çiftçisiyle ilgili Başkan Trump'ın satın alma sözleri vardı Çin'e yönelik. Yani Çin yılda belirli meblağlarda satın alma sözleri verdi ama pandemi dolayısıyla tutulacak gibi de gözükmüyor.
Pek görünmüyor, doğru.
Neticede gözükmüyor. Özellikle kırsal kesimde Cumhuriyetçi Parti'nin oy tabanı olan Amerikan çiftçilerine yönelik bu sözlerin tutulmaması kızgınlığı da daha fazla arttırdı işin açıkçası.
Burada verilen aslında yani iki farklı başkan adayının, hatta bir başkan ama yani karşıtında verilen rakibin aslında burada biraz daha vergi politikaları noktasında da birbirlerini eleştirmeleri var. Örneğin Joe Biden, Donald Trump'ı siz zaten yüksek gelirli şirketlere çok fazla vergi indirimi uyguluyorsunuz ve bu noktada adil değilsiniz diyor. Yani aslında Donald Trump'ın biraz daha alt tabakayı desteklediğini söylüyordu oradaki ekonomistler ama şimdi biraz Joe Biden da orta sınıfı güçlendirmeyi vaat ediyor. Yani bunu şirketler tarafını sorayım önce. Bu şirketlere vergi indirimleri noktasında görüşler nasıl Amerika Birleşik Devletleri tarafında, Trump'ın politikasında?
Şimdi şöyle Merve Hanım, özellikle Cumhuriyetçiler ve Demokratlar arasındaki zaten en önemli politik ayrılık vergi politikasından kaynaklanıyor.
Evet.
Cumhuriyetçiler vergilerin düşük alınmasını ve efendime söyleyeyim liberalizmin gelişmesini, kapitalizmin gelişmesini, bireyin gelişmesini öngören bir yaklaşım söz konusudur. Efendime söyleyeyim, demokratlar ise sosyal güvenlik politikalarına ağırlık vermek istedikleri için vatandaşın, işletmelerin, small business'lar dahil üzerindeki vergi yüklerini arttırma gayreti içerisindedir ki genelde demokrat yönetimler esnasında vergiler inanılmaz yüksek rakamlara ulaşır. Keza sağlık reformunu da bununla fonlamaya çalıştı ama sağlık reformu da bir önceki dönemlerde geçmemişti. Bu anlamda sağlık konusundaki yaklaşım da Amerikan seçimlerinde etkili olacak gibi gözüküyor oy tabanlarında. İşin açıkçası vergi politikalarındaki yaklaşımlar tabii ki müteşebbisler açısından, Amerikan girişimciliği açısından, fırsatlar ülkesi bakış açısı açısından Cumhuriyetçi Parti'nin düşük vergi politikaları müteşebbisleri Amerika'ya çeken en önemli sektörler, başlıklardan bir tanesidir baktığımızda. İlerleyen aşamalarda tabii ki demokratların genelde göçmenler, siyahi taban, efendime söyleyeyim Kent merkezli modern eğitimli nüfus gibi hususlarda da bir oy tabanı söz konusu ama genelde müteşebbislerin tercihi bu anlamda cumhuriyetçiler oluyor.
Hı hı.
Bu düşük vergi politikalarından ötürü ama pandemi bu konuda da ezber bozdu. Neden? Pandemi esnasında Amerika Birleşik Devletleri bir cumhuriyetçi başkan ve Cumhuriyetçi Parti yönetiminde belki tarihinde hiçbir zaman almadığı sosyal güvenlik önlemleri aldılar.
Evet.
Tabana yayılan inanılmaz paketler açıkladılar ve bunu da başarıyla uyguladılar, gözlemlediler. Tamam, pandeminin ilk esnasında sağlık konusunda gerekli belki adımlar atılmadı ama bunun ekonomik karşılığı noktasında hükümet üzerine düşeni yaptı. Ekonomi bileşenleri üzerlerine düşeni yaptılar gibi gözüküyor.
Peki burada aslında biraz daha yani salgın süreci sonrası, şimdi Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump çok hızlı bir toparlanmayı vaat ediyor. Yani bir anda işte ekonomi tekrar açılacak. Zaten bu süreçte de yani ekonomiyi kapatmadı. Önce ekonomi sonra sağlık dedi. Yani açık açık bunu söyledi de zaten. Joe Biden tam tersi görüşte. Bunun aslında biraz daha oradaki genel yansıması nasıl? Yani Joe Biden biraz daha kademeli bir toparlanma diyor Amerikan ekonomisinde ya da şirketlerde, hizmet sektöründe geri dönüşlerde. Donald Trump da birden bir toparlanma vaat ediyor ama bunun oradaki karşılığı nasıl?
Şimdi Nisan ayı, Nisan-Mayıs ayı, Mayıs ayı itibariyle biraz Mayıs'tan itibaren, Mayıs-Haziran gibi bir toparlanma söz konusuydu ama sanki bu salgın bir iki zirve yapacak. Yani V tipi değil W tarzı bir toparlanma olacak gibi de gözlemleniyor. Öyle gözüküyor Merve Hanım. Neticede Amerika Birleşik Devletleri'nin tarihinde ilk defa 50 eyaletin 50'si de felaket bölgesi tarihinde ilk defa ilan edildi. Pandeminin çıkış noktası için hepi topu iki eyaletini kapatarak bununla baş etti. Efendime söyleyeyim ve bunu bir şekilde toparlamayı başardı. Ama Amerika'da 50 eyaletin aynı anda acil durum, felaket bölgesi ilan edilmesi, bununla ilgili tüm hayatın neredeyse durma noktasına gelmesi, ekonominin kapanması, tabii ki bu bir yerde açılmak zorunda. Bununla da ilgili tartışmalar sürüyor. Tabii ki kamu sağlığı noktasında da tartışmalar sürüyor. Efendime söyleyeyim, sağlık sigortalarıyla ilgili de tartışmalar sürüyor ama ekonomi tabii ki açılmak zorunda baktığımızda. Tabii aşı çalışmaları var. Aşıyla ilgili hangi ülkenin ilk önce bunu piyasaya sürebilir? Çünkü aşıların bulunduğu haberler gelmeye başladı ama birinci, ikinci faz denemeleri artık üçüncü faz denemesinde bunun artık toplumun tamamını kapsayacak şekilde bağışıklık sistemi nasıl koruyacağı yönünde endişeler de var.
Evet, orada biraz aşı vaatleri var aslında. Peki son olarak şunu sorayım, çok kısa.
Var.
Herhangi bir değişim bekliyor mu şu an Amerikan iş dünyası? Amerikan iş dünyası bunu nasıl görüyor? Çünkü siz oradaki şirketlerle direkt temas halindesiniz. Amerikan iş dünyası şu an senaryoyu nasıl yapıyor? Yani Donald Trump devam mı yoksa Joe Biden gelirse nasıl bir değişim olur? Yani oradaki şirketlerin senaryosunu sorayım son olarak.
Bu seçim belki son yıllardaki en tartışmalı, en kritik seçim ve pandemi dönemine de denk geldi işin açıkçası Merve Hanım. Amerikan seçim sistemini incelediğimizde burada halk doğrudan başkanı seçmeyecek. 538 kişilik seçiciler kurulu seçecek. Aynı zamanda senatörün üçte biri olan 33 senatörü seçecek. Bazı valiler seçilecek. Temsilciler Meclisi'nin 435 üyesi seçilecek. İlk başta da seçim kampanyalarının ilk başında sanki Joe Biden'la Başkan Trump arasında kapanmayacak bir fark vardı gibi gözüküyordu. Yani en iyimser tahminlerle 8, en kötümser tahminlerle 15 puanlardı ama gün geçtikçe bu kapanmaya başladı işin açıkçası. Tabii sandık başının yanı sıra postayla oy kullanma sisteminde söz konusu. Keza Amerikan Posta İdaresi'ndeki ödenek yetersizliklerinden ötürü zaman zaman ön seçimlerde bile postayla oy kullanma tartışılır hale geldi. Şimdi çok tartışmalı bir seçim yaşanacak. Birçok eyalette arada salıncak eyaletler, tabir ettiğimiz birçok eyalet arada gidip gelecek. Daha önceki seçimlerde Florida, Ohio kritikti mesela. Bu seçimlerde ise baktığımızda Arizona, Pennsylvania, Wisconsin'de çekişmeli eyaletler arasına girdiğini gözlemliyoruz. Bu noktada kırmızı eyaletler, mavi eyaletler arasında salıncak eyaletler tabir ettiğimiz her an fikir değiştirebilen bir yapı söz konusu. Örneğin bir eyalette nispi çoğunluğu alan efendime söyleyeyim parti o eyaletteki seçiciler kurulu üyelerinin tamamını kazanabiliyor. Çok farklı bir seçim sistemleri var. Nasıl oluşuyor seçiciler kurulu? Seçim bölgelerindeki 435 Temsilciler Meclisi'ne karşılık gelen 435, 100 senatöre karşılık gelen 100, 535, 3 de başkent Washington DC seçicisi olaraktan 538. Zaten Seçiciler Kurulu'nda 270 delegenin oyuyla başkan seçilebiliyor. Keza daha önce demokrat başkanlarda özellikle 2000'de Al Gore, 2016'da Hillary Clinton halktan daha fazla oy almasına rağmen seçici kuruldan 270'lik nispi çoğunluğu sağlayamadığı için başkan seçilememişlerdi. Bu noktada tabii ki Cumhuriyetçi seçmen sandık başına gider mi? Demokrat seçmenden daha fazla gideceği gözlemleniyor. Daha konsolide gözüküyorlar. Demokrat seçmenler arasında baktığımızda özellikle mektupla oy kullanmaya tevessül ettiği gözlemleniyor.
Peki.
Bunlar da çok tartışmalı bir seçim geçeceği gözlemliyoruz Merve Hanım. Yani arada her an sürprizler olabilir.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler Sayın Süleyman Sanlı değerlendirmeleriniz için. Amerikan seçimleri öncesinde iş dünyası neler bekliyor? TABA Başkan Yardımcısı Süleyman Sanlı ile konuştuk. Devam edeceğiz. Şimdi bugün Türk İlaç Şirketi Abdi İbrahim'den önemli bir haber aldık. İsviçreli Onpharma'ya ortak oldu Abdi İbrahim. Şirketin %28